Abi kontörüm bitti de annemi aramam lazım. Varsa arayabilir miyim? Alo anne. Gönderdiğim para bitti anne. Anne karnım çok aç. Dün gönderdim bitti. Ya bir 10 lira gönderemez misin anne ya? Evet Ordu'dayım. Yarın okula gideceğim. Evet üniversite açılacak. Yurdu ayarladım. İşte bugün 2 gündür bir şey yemedim anne.
Var baba. Kaç simit?
Vallahi abi.
Yanında ne içerse?
İşte Diyarbakır'dan geldim üniversiteye. Biraz param bitti de anneme işte dedim gönder herhalde, onlar da biraz sıkıntıda gönderemediler. 2 günde bir şey yemedim ya.
Biliyorum, bende bir şey yok şu an.
Nasıl abi?
Şu anda bende bir şey yok ki.
Teşekkür ederim abi. Bir telefonunuzu kullanabilir miyim? Alo, ne yapıyorsun anne? Para göndermedin anne bana. Bana para gönderecektin 10 lira. Şimdi ben açım anne. Çok açım. Ben biraz para gönderseydin anne. Hiç gönderemedin mi yani? Nasıl ya? Nasıl yok ya anne? Anne çok açım diyorum sabahtan beri. Hiçbir şey yemedim anne. Teşekkürler abi.
Ulan misafir olmak hayırdır?
Ya abi ben öğrenciyim de Diyarbakır'dan. Hani ailem biraz sıkıntılı, para istedim. Herhalde gönderememişler ya.
Yani bugün mü yoksa yani yarın da gönderelim. Yoksa bugün mü?
Bugün gönderemedi herhalde, yarın gönderir ben şey yaparım.
Sorun değil.
Nasıl abi?
Benim ihtiyacım varsa karşılayabilirim, sorun değil. Vereyim. Ben ayrana
Abi teşekkür ederim. Gerek yok abi.